Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir okumayla devam edeceğiz. Bakalım neler söyleyecek. Özellikle şu an partneriniz sizi nasıl görüyor? Yani ayrı olduğunuz kişi olabilir, merak ettiğiniz kişi olabilir. Onun gözünde şu an ne durumdasınız? Ona bir bakalım hemen. Evet. Bakın ilk olarak diyor ki gerçekten çok etkileniyorum ve beni kendine çekiyor. Ya sanki büyülü bir şey var da ona karşı duyamıyorum. Yani gelemiyorum. Onu çok etkilediğinizi ve bu kişi çok başıboş, ele avuca sığmayan, düzensiz bir hayat yaşayan ve geçmişte getirdiği, yaşadığı kötü şeylerden sonra çok çok başıboş bir kişi olduğunu ama sizi tanıdığı zaman da kendini geri tutmakta çok zorlandığını, yani sanki diyor aramızda öyle bir bağ var ki, öyle bir çekim var ki diyor, bana büyü mü yaptı, bir şey mi yaptı, ben diyor kendi isteğimle diyor bir yön çiziyorum, geri gidiyorum diyor ama sonra kendimi yine onun yanında buluyorum, kendimi tutamıyorum diyor sizinle alakalı. Çekim gücünüzün, enerjinizin, dış görünüşünüzün çok çok etkili olduğunu ve gerçekten bir tek size zaafının olduğunu söylüyor. Karşı taraf diyor ki ben diyor hayatımı kendim yönetmeyi seven bir insanım. Yönetilmekten hoşlanmıyorum. Ve diyor çok kararsızım. Bazen siyah, bazen beyaz, bazen bunları aynı anda <laughs> idare ediyorum. Ama yön bulmakta diyor zorlanıyorum. Ve seni düşündüğü zaman da ona karşı özellikle bu tavrından hoşlanmadığını belli etmişsin. Yani ben hayatımda ya siyah ya beyaz olacak ama ikisi aynı anda giden, sürekli kararları değişen, sürekli kafası esen bir kişi istemiyorum demişsin. Ya da belli etmişsin. Hani hayatını idare et, kontrolünü tut, kendin yönet demişsin bu kişiye karşı.
Şimdi o da diyor ki sizin artık çok net bir kararla kendinize durmaya çalıştığınızı, kendi yönünüzü kendiniz çizdiğinizi ve bir yerlere gidiyordur diyor. Vakit geçiriyordur diyor. Özellikle haneniz, ailenizle alakalı iç içe olduğunuzu düşünüyor. Hayatını diyor dengede tutmaya çalışıyordur diyor. Hani çünkü sizin çok iyimser bir kişi olduğunuzu düşünüyor. Bakın diyor ki beni gizli gizli takip ediyordur. Hatta zaten bir şey yapsam beni hemen yakalıyor, fark ediyor diyor. Yani sizden bir şeyin çok kolaylıkla kaçmadığını ama çok içe döndüğünüzü, çok sorgulayıcı olduğunuzu, çok içe kapanık olduğunuzu ve detaylara çok takıldığınızı düşünüyor. Kafada kurma var. Her detaya takılma var. Mükemmelliyetçi bir ilişki potansiyeli isteme var. Yani karşı taraf böyle nitelendirmiş sizi. Ve şu an çok içe dönük ve sessiz görüyor sizi. Kendi yönünüzü kendiniz bulmak istiyorsunuz. Bakın bu ilişki için çok çabaladığınızı görmüş. Ya da çabalamak istemişsiniz. Ve şu anda diyor ki sen diyor elin telefona gidiyor ama bana yazmıyorsun. Yani ama o elin telefona gidiyor. Çünkü diyor beni hala izliyorsun, merak ediyorsun diyor. Yani sizdeki görüş açısında hala onu düşündüğünüzü ve bunun hala bitmediğini, sadece sizin gerçekten bir hanede olmak istediğinizi düşünüyor. Sen diyor bir hanede olmak istiyorsun. Bakın isterseniz bunu söylememiş olun ama fark etmez yani. Karşı taraf düzenli bir ilişki anlayınca direkt bir hane diye anlıyor. Onu söyleyeyim. Yani onun gözünde böyle. Ve diyor ki bu benim için biraz şey gibi. Hani wow, nasıl oldu, nasıl olacak? Böyle belki kolay bir şey, zor değil ama karşı taraf için çok böyle olmayacak bir şeyin olmasını istiyormuşsunuz gibi bu konuyu çok sorgulamış ama bir yandan da özgürlüğüne, hayatına o kadar düşkün bir kişi ki ve gerçekten de arkanızdan da işler çevirmiş, çocukça şeyler yapmış, biraz dürüstlüğün az olduğu ya da kendine göre hani çocuksu şeyler yaptığını söylüyor. Burada bakın sizin gerçekten eğlenceli, komik ya da böyle bir insanı mutlu edebilecek, gülümsetebilecek, sosyal, böyle farklı kültürlere açık, anlayışlı, naif bir kişi olduğunuzu hissetmiş bu kişi açıkçası.
Ama bir yanınız var ki çok ketum da olabildiğini düşünüyor. Yani ters tarafınızın güzel olmadığını düşünüyor karşı taraf. Çok sorguluyor bence. Yaşadığınız o ilişkiyi, sizi, kendi kendine kaldığı zaman da çok fazla bir sorgu sual durumu var arkadaşlar. Düşüncede geçmişinizi düşünüyor diyebilirim. O da sizi merak ediyor, etmiyor değil. Ve gerçekten yeteri kadar çaba göstermemiş arkadaşlar sizin için. Hani bir şeylerin ucundan tutuyormuş gibi yapmış. Hani böyle yardım yapıyormuş gibi ama yapmamış. Size buna kızıyorsunuz zaten. Hani bir şeyleri bana açıkça davranabilirdin, anlatabilirdin, söyleyebilirdin. Yani benim arkamdan iş çevirdikçe ya da farklı davrandıkça hani bu durum ne olacak? Nasıl devam edecek gibi. Yani bu kişinin davranışları kafanızı gerçekten çok karıştırıyor ve karıştırmaya da devam ediyor. Bakın karşı tarafta sizin hayatınızı gerçekten idarede dengeye tutmaya çalıştığınızı ve gerçekten hani ne kadar çok geri durmak isteseniz de, ne kadar çok bu kişiye kendinizi belli etmemeye çalışsanız da o kişi diyor ki hani ben biliyorum yani bir köşede yine beni merak ediyorsun. Telefon eline gidiyor ama gelmiyorsun, gelmemeye çalışıyorsun diyor. Oysa gerçekten siz şu noktada karşı tarafa kızıyorsunuz. Hani bir şey doluyorsa bir şey boşa gidiyor. Yani bunu ona da ifade etmişsiniz. O da öyle görüyor. Hani diyorsunuz ki biz böyle bir yere gidemiyoruz. Sağlıklı bir iletişim kuramıyoruz. Sonuçta bir anlam olmuyor. Çünkü bir anda yükseliyorsunuz, bir anda aşağı iniyorsunuz. Bir dengesizlik hakim. Karşı tarafa da bundan gerçekten çok çok hoşlanmadığınızı, dengesizlikleri sevmediğinizi ve gerçekten hani bir şeyler yapması gerektiğini, hani büyük bir şeyler bile değil ya, orada gerçekten değer görmek istiyorsunuz, açıklık istiyorsunuz. Yani hani ben de onun hayatının bir köşesindeyim ya diyerek aslında senin düşünerek bir şeyler yapmasını istiyorsun ve karşı taraf aslında bunun farkında, her şeyin farkında da sadece bakın aslında burada her şeyin farkında ama bunları yapabilecek o güçte kendini hissetmediğini söylüyor. Yani biraz da deli dolu, böyle risk almayı seven bir insan.
Böyle heyecanı seven bir insan, uç noktaları yaşamayı seven bir insan. Böyle monoton bir ilişki, aşk, sevgi ona biraz yorucu ya da fazla <laughs> geliyor olabilir. Çünkü hani bilirsiniz aşk çok aslında şeydir, böyle sakindir, insana huzur verir. Ya da iki kişi aynı anda o frekansta olunca diyelim, yoksa diğer türlü daha kaotik oluyor. Ama burada gerçekten onun da size karşı ulaşmak için farklı farklı yollara deneyeceğini söylüyor. Hiç ummadığınız saçma sapan şeylerle size de ulaşabilir. Bakın önümüzde bir Merkür Retrosu artık yarın tamamen başlayacak. Merkür Retrosu'nda partnerleriniz dönecektir. Ama dönen partnerlerle sorun yaşama imkanınız yüksek ya da devam eden bir ilişkiniz varsa lütfen bu dönemi güzel atlatmaya çalışın. Çünkü zaten gökyüzü çok kritik olacağını söyleyebilirim. Aynı zamanda Merkür Retrosu'nda imza atmayın, yeni bir elektronik alet almayın. Onlara çok dikkat edin. Ben zaten sosyal medyamdan, Instagram'dan paylaşıyorum gündelik şeyleri, özel retroları, bunlar çok önemli. Beni takip oradan edebilirsiniz ki orada dediğim gibi günlük şeyleri de paylaşıyoruz. Aklınızdaki insanın bu dönem gerçekten size olan çekim gücü ve kafa karışıklığı devam edecek arkadaşlar. Ve o da sizi çok sorgulayacak, gizli gizli izleyecek ve gerçekten ona söylediğiniz şeyleri çok fazla düşünecek. Yani böyle aklından geçecek o söylediğiniz sözlerde arkadaşlar. Zaten diğer iki kanalımız da var. Onları da söylüyorum ama işte bazılarınız bulamıyor. O yüzden her videoda da söylemek gerekiyor gibi düşünüyorum. Ama bakın İskambil okumaları ve su falları var. Resimler aynıdır. Oradan anlayabilirsiniz. Oraya da güzel okumalar yüklüyorum. Bunlar kolektiftir arkadaşlar. Kişisel olarak sizler de diğer insanlar gibi özel hayatınız, geleceğiniz, bunlar için seanslar alabilirsiniz. Düzenli olarak alabilirsiniz ya da belli dönemlerde. Biliyorsunuz ben dünyanın her yerine seanslar verdim ve vermeye devam ediyorum. Yani bir kez bir kişi geliyorsa mutlaka ikinci kez geri dönüyor. Bunu gördük, yaşıyoruz ve yaşamaya devam ediyoruz. Umarım sizler için de güzel şeyler katıyorumdur. Bugün için bunları söyleyebilirim. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.